Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında karnıyarık yapıyoruz. Malzemeleri sırasıyla aktaracağım sizlere. Afiyet olsun, iyi seyirler. Malzemelerimiz: altı adet patlıcan, dört büyük boy patates, üç yüz elli grama yakın kıymamız var. bir avuç dolusu maydanoz, bir kase domates, bir büyük boy, e, kuru soğanımız, bir kase de yeşil biber ekliyoruz. bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiberimiz var. Yağı sadece patat-, e, patlıcanları yağlamak için kullanacağım. Onun dışında yemeğimize hiç yağ eklemeyeceğiz. Patlıcanlarımızı borcamımıza diziyoruz. Aralarına patateslerimi yerleştireceğim. Patatesleri ve patlıcanları kurumaması için yağlıyorum. Bunları iki yüz derece fırına atacağım. Patateslerim ve patlıcanlarım yumuşadıktan sonra alıp iç harcını ekleyeceğim. Patlıcanları fırına verdik. Sıradaki aşama iç malzemeler. Hiç yağ kullanmıyorum ben. Kıymayı yağsız bir şekilde kavuruyorum. Kıymamız kavruldu. Şimdi sırada soğan var. Soğanlarda da biraz kavrulduktan sonra biberlerimizi ekleyeceğiz. Biberlerimizi ekliyoruz.
Malzemelerimiz kavruldu. Salçamızı ekliyoruz. Tuz ve karabiberimizi de ekliyoruz. Bu şekilde biraz daha kavurduktan sonra domates suyunu ekleyeceğiz. Domatesimizi ekliyoruz. Maydanozumuzu ekliyoruz. Malzememize biraz su ekleyeceğiz. Yaklaşık bir su bardağı. Şimdi altını kısıp kapağını kapatacağım. Biraz pişecek. Kısık ateşte kapağını kapatarak beş on dakika daha pişiriyoruz. Patlıcanlarımız istediğim kıvama geldi, yumuşadı. Şimdi birer birer bıçak yardımıyla açıp iç malzemesini dolduruyoruz. İç harcımızı ekliyoruz. Son olarak salçalı su ekleyip fırına vereceğiz tekrardan. üç yemek kaşığı kadar salça koydum. iki buçuk su bardağına yakında su koydum.